Bugün TikTok izliyoruz. Merhaba demeyeceğim artık. Artık merhaba bitti. Artık merhaba demek yok. Artık merhaba demek yok. Hadi başlayalım. Mortis, Lord, Piper, şey Laz, sen de Laz. Bu ne? Aa, salak. Stuyla. Ay bu efekt bende yok. Olsa güzel bir TikTok yaparım.
Sabaha kadar konuştuğum kişiyle şimdi acaba yazsam rahatsız olur mu?
Hayra! YBC. Las kapat. Yani Las.
Arkadaşlar
Embar! Ben çıkıyorum diye abone olana.
videoya beğeni atana Leon,
Leon beğeni atana Colette.
İnşallah aşağıdan
Abi paylaşana Edgar çıkmasın mı la? Vallahi iyi olur ha. Paylaşana Edgar bence olsun. Ya da şey neydi lan? Paylaşana işte. Videoyu paylaşana Edgar çıksın ha, daha iyi bence olmayanlara. Çünkü benim Edgar'ım yok. Aa, Mortis, Lord, Poco. Poco kim lan? Kim oldu Poco? Ha bak oğlum bu şarkı. Has. Reklam başladı lan. Hadi. Poco. Aa şey Rosetman. Dur. Hadi. Hadi lan. Hadi. Mortis. Enzel. Rosetman. Piper. Laz. Sen de Laz.
Beni havadan çekme, zaten kızlar psikolojik sorunlarım var. Gene
<laughs> Bibi. Bibi kahraman Bibi. Bir zombi Bibi. Bibi.
Geldim işte dostum.
Bence bu şey marşına benziyor yani. İstiklal Marşı'na benziyor.
Varsın olsun.
Ba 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 bu gelse güzel oldu. Ba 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 bu gelse daha iyi olur.
Colette Edgar.
Elin ardından gözyaşlarını göremem.
Hı. Bu kadar mı? Üzülüyor. Colette'le Edgar için. Yani onlar sevgili ya, o yüzden o eski şeyi o gördü orada resmini. Harbiden şu an vallahi Spike gelecek gibi hissediyorum he. Aha, bunu biliyoruz. Ha, bunu hep aynı herkes gösteriyor. Yani herkes bunu şeyden çalıyor. Bunu atıyor muydu? Yok, Brawl Stars Fusion benim. Kanka bir şey anlamadım. Lan yeter lan yeter. Ben şey PUBG yapsaydı ne olur? Arkadaşlar poh gibi yaptım. Yani. <laughs> Bu ne lan? Aa, Edgar. Edgar kaybedecek galiba ya. Edgar kaybetme sakın. Kaç lan kaç.
Arkadaşlar yoksa bu karakter çıkartma taktiği mi? Colette öldürdük, bize Colette verdi. Böyle bir şey olabilir mi?
Şansa bak lan.
Böyle bir şey.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Fenerbahçe Galatasaray maçını koymuşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok ki abi.
Aha. Ne yapıyorlar bunlar? Burada arkadaşlar ya, anlamadım. Aga gelebiliyor musun buraya? Hadi Crow Reis. Oha lan, ölmeyen Crow. Ölmeyen Crow yapmış Konami ya. Oraya mı bura mı kanka ya? Sorry. Oo, çok iyi yapmış. Bibi. <laughs> Neydi o? Hı? Aa, çok değişik lan. Oğlum. Aha, yere yani yere iki taraf oldular, şey oldu. Mavi iyi taraf, iyi kalpli, öbürü de kötü. Yemişe. Sleepy beb. Yemi. Colette, Bibi izlisi ne yaptı? Aha, Piper alırsınız lan. Piper birinciyi alırsınız. Oo, haksızlık yapıyor. Oo. Kanka neyi bozdu? Leon mu?
Oğlum bak Poco Poco. Şey benzettim Uncle Crow ya da Leon'a. Çünkü sarıydı ya, üstünde görünmüyordu böyle. Ölmeyen Bibilante. Bence bekçi Bibi demiyorum ben. Bibilante. Sutu oğlum, Sutu nasıl öldüremez lan? Bibilante'yi alırsınız lan, çok kolay Bibilante. Aga ben bile Bibilante'yi alırım ha. Bunu ben bile alırım. Lan oğlum bu Bibilante'yi alanlar valla helal olsun. Valla kanala abone olacağım alanlar.
Bana garezin var değil mi? Niye Yaşar Bey düzgün işte?
Tabi aldıysanız bir kere.
Ağzınla Yaşar diyorsun da niye bardağa kaşar yazıyorsun? <laughs> Hoşuma gidiyor.
<laughs> Edgar atlama, Edgar atlama, Edgar atlama. Ola! B. Piper. Jesse, Edgar yok mu? Oğlum Edgar'ın şeyleri yok mu la? Daryl kanka. Daryl. Ha, gitmeye çalışan. Yine oraya kadar giderse.
Geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak terlik geliyor.
Bir şey değil mi lan? Laz'ın ya da YBC'nin burada.
Abi su içene yılan bile dokunmaz biliyorsun.
Lan su sesi. Yangın sesi lan bu. Ya su sesi lan. Anlamadım ben bunu TikTok.
Abi gözünü seveyim. Siktir git vallahi billahi patlayacağım gibi.
Laf söyledi adama lan. Siktir git dedi.
Ebrar Bey, Ebrar Bey. Ebrar Bey. Yo Ebrar Bey, Ebrar Bey.
<laughs> Biraz alır lan. Biraz bizim gücümüz adına. Oha. Eskiye bak lan. Oo, yenisini sonra getirdi. Leon. Ya bu ne lan? Ha, şey değil mi bu? Neydi lan? Bunun adını unuttum. Neydi? Harbiden neydi lan bunun adı? Ne yazdı orada lan? Harbiden ben göremedim. Şey değil mi bu? Geçen bunu normal TikTok'ta da biliyoruz oğlum. Aga bunu da bunu şey TikTok'ta da biliyoruz bu arada. YBC'ye gidelim.
Sola sola beyler. Beyler sola sola sola.
Aa, YBC'nin gücü adına lan ben de YBC'yi tutuyorum.
Çok komik. Aa, iki tane Lo. Kral Lo mu? Evet, o Kral Lo. Mortis. Cin çekemiyor. Hayalet olduğu için. İkisi görünüyor sadece. Supercell. Kim gelecek? Aynısı ya. Ha yok, bu fotoğraflar. Tamam. Oğlum biraz hızlısın. Gizemliler. Byron. Abi destansını bir kere verin lan. Edgar verin lan. O nasıl sprout lan?
Bak yeni yemek yaptım, sıcak sıcak ye gel.
Aga bir kere şey verin lan.
Arkadaşımın annesi yemek yaptı.
Bir kere destansıları verin lan. Başta Edgar olsun.
Güzel miydi?
Ama vermiyorlar. Verin lan. Yoksa ben kendim yapacağım ha. Vallahi ellerine yollarım giderim sonuna solarım.
Biraz daha konuşsaydım. Bıçağı kalbine
Vallahi oğlum vallahi ben kendim yaparım, lerine yollarım. Yaparım. <coughs> Yaparım. Bak nefesim kesti.
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler.
Aga Brawl Pass'ta bir şey var, alsana.
Derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler.
Oğlum ne diyor lan bu? Şili. Yine aynı. Aa, Mortis var lan. Şey değil mi lan bu? Yok, başka bir şey lan bu. Brawl Stars. Stars? Brawl Stars. Stars. <laughs> Edgar de Brawl Stars diyor. Colette de Brawl Stars diyor oğlum yarabbim. Bir susmadılar ha oğlum. Vallahi kulağımı çınlattılar. Dönüyor. Kaç veriyorsun? Kaç veriyorsunuz kanka siz ya? Kanka 10 veriyorlar. Dönmeyenler galiba 0.
O sinirlendi. Ap sinirli. Öldürün lan. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. TikTok'larımız ve bay bay diyorum, bay bay. Bay bay. Vallahi ben de bir TikTok yapacağım ha bugün. Destansıları. İlk başa Edgar koyacağım ha. Vallahi direkt Edgar koyacağım, sonra en son adını koyacağım. Destansları bilmiyorum ki, şey koyarım. B'yi koyarım ya da. Ne bileyim, ne giyeyim ya. Neyse. Kapatalım. Kısacık bir yer oldu.